Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, karanlık odaya girerken BIST'te yüzde birin üzerinde yükselişle devam ediyoruz. Ee, birçok hissede e, yükselişler var. Odin'de yüzde yedilik, Oba Makarna'da yüzde sekizlik, Lila Kağıt'ta yüzde beşlik, Hareket Proje'de yüzde altı buçukluk. Yani gerçekten bugün e, ve birkaç gündür endekste güzel bir rally e, görüyoruz diyebiliriz. Endeks karanlık odaya dokuz bin altı yüz altmış beş puandan yüzde bir nokta ikilik bir yükselişle girdi. Bakalım e, karanlık odadan nasıl çıkacak? Şöyle bizler de bir işlem hacimlerine bir göstermek istiyorum sizlere. İşlem hacimlerde, işlem hacminde şu anda karanlık odaya girmemize rağmen yüz kırk milyarlık bir işlem hacmi var. Gerçekten son dönemin en iyi işlem hacimlerinden bir tanesi. yüz kırk milyarı hiç geçtiğimiz olmamıştı. Bu yükselişin bu şekilde işlem hacmiyle de desteklenmesi artık yavaş yavaş faiz indirimi beklentisiyle mevduatın ucuz olan hisseye kayması veya yabancıların e, borsada pozisyon alması olarak yorumlanabilir. Bunu zaten daha öncesinde de söylemiştik. E, aracı kurum bazında şöyle bir baktığımızda kim almış kim satmış da alan bugün Akbank, piyasayı domine eden bir milyar üç yüz altmış milyonluk alımı var. İş Bankası'nın üç yüz yetmiş beş milyon, Global'in de iki yüz seksen üç milyonluk alımı var. Ee, buna rağmen iyi bir yükseliş var. Şöyle satanlara baktığımızda Info'nun altı yüz milyonluk satışı, Bankof'un beş yüz otuz altı milyon satışı, Vakıf'ın üç yüz elli beş milyon, Tera'nın da yüz doksan sekiz milyonluk satışı var. Bugün baktığımızda BOFA tarafta, hani BOFA nerede kaldı? BOFA görünmüyor mu diye baktığımızda bugün aslında e, ne alış tarafında ne satış tarafında görünüyor. Düzeltiyorum. BOFA'da da beş yüz otuz altı milyon satıştan sonra e, hem Info'dan hemen sonra BOFA geliyor. Vakıf'ın da üç yüz elli beş milyonluk satışları var. Şöyle karanlık odaya girdiğimizde bakalım endeks nasıl devam edecek, onu izleyeceğiz. Evet, endeks dokuz bin altı yüz elli dokuz puandan kapatmış durumda. Şöyle baktığımızda burada dokuz bin yedi yüz elli puan endeksi, endeksteki direnç dokuz bin yedi yüz elli puanı geçersek artık on bin puanlar içinde hani yavaş yavaş geliyor diyebiliriz. Bakalım şu anda bir biliyorsunuz e, İsrail'de bir savaş, e, ateşkes durumu da söz konusu.
O tarafta da biraz barış olayları, e, söylentileri çıkmaya başladı. Şöyle halka arz hisselerine bakacaksak bin bin tarafında on sekiz bin lot alıcılı, seksen altı bin lot satıcılı. Q N B otuz bin lot almış. Bankof kırk bin lot satmış. Durukan Şekerleme altı yüz bin lot alıcılı, beş yüz yirmi üç bin lot satıcılı. Bankof dört yüz kırk bin lot almış. Vakıf yüz seksen bin lot satmış. Cem Zeytin iki milyon lot alıcılı, dört nokta iki milyon lot satıcılı. Garanti bir milyon iki yüz otuz bin lot alırken Vakıf'ta üç yüz seksen sekiz bin lot satmış. Özata Denizcilik iki yüz kırk sekiz bin lot alıcılı, beş yüz yirmi sekiz bin lot satıcılı. Tera üç yüz seksen iki bin lot alırken satan Global iki yüz seksen beş bin lot satmış. A H S Gayrimenkul yedi yüz beş bin lot alıcılı, üç yüz kırk altı bin lot satıcılı. Deniz yüz üç bin lot almış. Info yüz otuz sekiz bin lot satmış. Gündoğdu Gıda seksen altı bin lot alıcılı, yüz elli üç bin lot satıcılı. Vakıf yirmi yedi bin lot almış. Marbaş otuz yedi bin lot satmış. Kıraç Galvaniz dört yüz bin lot alıcılı, bir milyon yüz elli yedi bin lot satıcılı. İş Bankası sekiz yüz kırk iki bin lot almış. Bankof üç yüz yirmi bin lot satmış. Bahadır Kimya yüz on sekiz bin lot alıcılı, iki yüz altmış üç bin lot satıcılı. Bankof yüz seksen üç bin lot alırken Vakıf'ta yetmiş beş bin lot satmış. Devam edelim. D C D Trading yüzde üç düşmüş. beş yüz elli altı bin lot alıcılı, dört yüz otuz bin lot satıcılı. A bir Kapital iki yüz elli yedi bin lot almış. İş Bankası üç yüz yirmi bin lot satmış. Efor Çay dört nokta dokuz milyon lot alıcılı, beş yüz on yedi bin lot satıcılı. Philip üç yüz yirmi dört bin lot alırken Deniz'de üç yüz seksen bin lot, Bankof iki yüz bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda yüz kırk iki bin lot alıcılı, iki yüz seksen beş bin lot da satıcılı. Alan tarafta vakıf var otuz yedi bin lot, satanda da Global otuz dört bin lot satmış. Horoz Lojistik'e bakalım. Horoz Lojistik'te doksan bir bin lot alıcılı, iki yüz yetmiş bin lot satıcılı. Bankof yüz yirmi altı bin lot almış. Triv elli beş bin lot satmış. Yiğit Akü iki yüz otuz beş bin lot alıcılı, sekiz yüz on dokuz bin lot satıcılı. Bankof üç yüz altmış yedi bin lot almış. Philip iki yüz on bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda dört yüz kırk yedi bin lot alıcılı, iki yüz altmış beş bin lot satıcılı. Info üç yüz yirmi sekiz bin lot almış. Ünlü de üç yüz bin lot blok halde satmış burada. Özyeşertel yüz on iki bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Marbaş yüz otuz bin lot almış. Kolendi yüz altmış bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yetmiş iki bin lot alıcılı, iki yüz on bin lot satıcılı. İş Bankası elli dokuz bin lot alırken Vakıf otuz sekiz bin lot satmış. Hareket Proje yüzde altı buçuk iyi bir yükseliş var. iki yüz on iki bin lot alıcılı, iki yüz elli bin lot satıcılı. A bir Kapital yüz yetmiş üç bin lot almış. Info doksan dört bin lot satmış. Altınay Savunma altı yüz bin lot alıcılı, altı yüz doksan üç bin lot satıcılı. Yapı Kredi üç yüz yirmi iki bin lot almış. Vakıf iki yüz bin lot satmış. Koç M T üç yüz elli dokuz bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Marbaş sekiz yüz altmış iki bin lot almış. Deniz bir buçuk milyon lot, Bankof'ta dört yüz seksen yedi bin lot satmış. Koton iki yüz otuz altı bin lot alıcılı, sekiz yüz seksen iki bin lot satıcılı. Ziraat üç yüz dokuz bin lot almış. Bankof iki yüz yirmi bin lot satmış. Lila Kağıt bir nokta iki milyon lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Ünlü bir milyon iki yüz altmış bin lot almış. Bankof beş yüz yetmiş bin lot almış. Satan tarafta Yatırım Finansman yedi yüz otuz bin lot satmış. R G Yaz otuz dokuz bin lot alıcılı, iki yüz otuz bin lot satıcılı. Entra bir buçuk milyon lot alıcılı, dört, dört nokta altı milyon lot satıcılı. Odin Teknoloji yüzde yedilik iki iyi bir yükseliş var. iki nokta üç milyon lot alıcılı, yüz otuz altı bin lot satıcılı. Bankof beş yüz yetmiş sekiz bin lot almış. Q N B iki yüz bin lot satmış. Mogan altı yüz elli bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot satıcılı. Artemis Halı yüz otuz altı bin lot alıcılı, yüz altmış beş bin lot satıcılı. Oba Makarna bir ara tavana gitti. üç nokta üç milyon lot alıcılı, dört yüz seksen dört bin lot satıcılı. Bankof bir nokta bir milyon lot almış. Yapı Kredi beş yüz seksen iki bin lot satmış. Alves Kablo yüz yetmiş dört bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş bin lot satıcılı. Bankof doksan altı bin lot almış. Ziraat elli dokuz bin lot satmış. Limak Çimento üç yüz doksan yedi bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. Ziraat altı yüz seksen beş bin lot almış. Akbank altı yüz on altı bin lot. Bankof dört yüz seksen bin lot satmış. Pasifik Teknoloji dört yüz altmış altı bin lot alıcılı, iki yüz yirmi beş bin lot satıcılı. Gedik seksen bin lot. Bankof elli sekiz bin lot almış. Ziraat altmış beş bin lot satmış. Bor Şeker yüz yetmiş bin lot alıcılı, dört yüz kırk iki bin lot satıcılı. Bankof seksen bin lot almış. Garanti elli bir bin lot satmış. Reeder iki nokta dokuz milyon lot alıcılı, üç nokta sekiz milyon lot da satıcılı. Burada alan Yapı Kredi sekiz yüz doksan beş bin lot almış. Q N B'de yedi yüz seksen üç bin lot satmış Reeder'da. Miatek'e bakalım. Burada beş yüz yirmi yedi bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot satıcılı. Kuzeyboru iki yüz yirmi altı bin lot alıcılı, iki yüz on iki bin lot satıcılı. A bir Kapital otuz bir bin lot almış. Satan İş Bankası yirmi üç bin lot satmış. Ekos doksan beş bin lot alıcılı, üç yüz altmış yedi bin lot satıcılı. Çates yüz yirmi bin lot alıcılı, iki yüz doksan beş bin lot satıcılı. Agrot'a bakalım. altı yüz yetmiş üç bin lot alıcılı, iki nokta bir milyon lot satıcılı. Bankof almış üç nokta altı milyon lot. Ünlü beş nokta beş milyon lot satmış. Evet. Halka arz hisselerini size sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.